Reklam ajanslarının en büyük dolandırıcılık taktiğini anlatıyorum. Ara panel uygulaması. Bir reklam ajansıyla çalışıyorsunuz. Her ay direkt olarak ajansa belirli tutarda bir para gönderiyorsunuz. Ajans size her ay sonu ads nokta google nokta com ya da facebook nokta com U R L'lerine ait olmayan kendi özel panelleriyle rapor gönderiyor. Bu raporda siz buradaki harcama tutarını görüyorsunuz tabii ki ve bazı süslü bonus klik gibi saçmalıkları da görüyorsunuz. Sanki bize tıklama hediye etmişler gibi. Doğrudan parayı ajansa gönderdiğiniz için Meta ve Google'dan bir fatura almıyorsunuz. Ve onların panelinde yazan harcama tutarına güvenmek zorundasınız. Yani diyelim ki on bin T L ödüyorsunuz ajansa. Onlar o ayın raporunda harcamayı her türlü on bin T L olarak gösteriyor. Peki siz on bin T L'lik reklam yapıp yapmadığınızı nereden biliyorsunuz? Size Google'dan bir fatura gelmiyor. Google paneline de erişim vermiyorlar. Sizce neden erişim vermiyorlar? Bu soruyu eski bir müşterim için sormuştum ve aldığım cevap diğer müşterilerin hesaplarını da görürsünüz olmuştu. Ki bu çok büyük bir yalan. Çünkü Google ve Meta'da her müşteri için farklı hesaplar oluşturulabiliyor. Zaten sizin hesabınız diğer firmaların hesabından ayrı olmalı ki datalar birbirine karışmasın, güvenlik sorunu ortaya çıkmasın. Tabii ki bu söylediklerim bazı ajanslar için geçerli. Sektörde yer etmiş, genellikle sizi telefonla arayarak sizi reklam yapmaya ikna etmeye çalışan ajanslardan bahsediyorum burada. Eğer böyle bir durum yaşıyorsanız ne yapmanız gerektiğini açıklamalarda detaylı bir şekilde anlattım. Bu tarz bilgiler için beni takip edin.